Evet, herkese merhabalar. Hoş geldiniz tekrardan. Bugün sizlerle birlikte Mustafa Yağcı hocamızın bana sormuş olduğu Nesin Matematik Köyü'nde güzel bir soruyu inceleyeceğiz. Sorumuz geometri sorusu. Bir ABC üçgeni vermiş ve bu ABC üçgenini bir kesen bir AD doğru parçası var. Burası 60 derece BDA açısı ve DA, buraya da bir nokta ismi verelim E. DAE açısının buradaki dış açı ölçüsü de, üçgenin bu dış açı ölçüsü de 30 derece. 7 30 ve alanı soruyor bize. Oldukça güzel bir soru. Bir kos teoremi bir de benzerlik işi çözecek. Şimdi dilerseniz şu uzunluğa, AD uzunluğuna biz x diyelim. Mor tebeşir kullanıyorum. X diyelim. Ben peki buradan x'lik bir uzunluk alsam bana kim ne diyebilir ki? Ve A ile burayı birleştirsem ve bir ikizkenar üçgen oluştursam. Ne olur? Hiçbir şey olmaz. Buraya da EE ismini verelim. O halde bu üçgenin D'ye ait dış açısı 60 derece olduğundan ve bu da ikizkenar olduğundan dolayı buralar 30'ar derece. Burası 30, şurası 30 derece. Burası da 120 derece. Peki burası 30 derece ise burası da 150 derece. Doğru mu? Doğru. Şimdi dikkat. Burası alfa diyelim ki. Şurası da beta. Sıkıntı yok. Bakın 150 alfa beta. Peki burasının açısının ölçüsü ne? Şurası. Burası 30 ise burası 150 değil mi? 150 alfa, o zaman burası beta olmak zorunda. Bakın 150 alfa beta, 150 alfa beta olmak zorunda. O halde 3 iç açısı da eşit olan iki üçgen var elimizde. Yani kısadan ise bu iki üçgen benzer. Hangi iki üçgen benzer? ABC ile ABC üçgeni ile ne benzer gençler? EAC üçgeni benzer. ABC ile EAC üçgeni benzer. Peki şimdi buralar x. Doğru mu? O halde şurası 30 eksi x. Şu uzunluk. Şu uzunluk. Tamam, burada da bir problemimiz yok. Peki şuraya o zaman y diyelim. Şu uzunluğa, AC doğru parçasının uzunluğuna. Bir benzerlik yapalım. Küçükte 150'nin gördüğü y. Büyükte 150'nin gördüğü 37. Eşittir. Küçükte alfanın gördüğü, pardon alfanın gördüğü olmaz, beta'nın gördüğü 30 eksi x. Ya olur da bir işimize yaramaz. Peki büyükte beta'nın gördüğü y. Buradan içler dışarı çarpımı yapılırsa y'nin karesi eşittir 37 kere 30 eksi x oldu. Tamam. Yani şöyle, yanisi şöyle. Şimdi şu ADC üçgeninde kosinüs teoremi yapacağım bakın. Burası x.
Burası 30. Şurası 120 derece. Ben y'yi yazabilirim. Kos teoremine göre y kare eşittir arkadaşlar x kare artı 30'un karesinden hadi buraya 900 yazalım. Eksi 2x çarpı 30 çarpı kosinüs 120'de eksi 1 bölü 2. İkiler birbirini götürdü. Şuradaki artı buradaki şuradaki eksi ile eksi artı yaptı. Yani kısacası burada 30x kaldı. Y kare x kare artı 900 artı 30x'miş. Y kare de 37 eksi x değil mi? 37 çarpı 30 eksi x değil mi? O halde 37 tane 30 eksi x neye eşitmiş gençler? X kare artı 30x artı 900'e eşitmiş. Sıkıntı var mı? Yok. Bunu çözebilirsiniz. Çok basit çıkıyor. Çok ilginç çıkıyor ama x 3 geliyor arkadaşlar. X buradan 3 geliyor. Peki bana şeyi soruyordu. Bu üçgenin alanını soruyordu. Nasıl bulacağım? Artık çok basit. Şurası, burayı biraz silelim isterseniz. Görünmüyor çünkü. Şuradaki 150'leri falan siliyorum. Heh. Tamam. Daha güzel gözüküyor artık. Gençler şurası 3'müş artık. Burası 3 ise A'dan BD doğru parçasına bir dik indirirsem eğer burada bir 30-60-90 üçgeni var. O halde şu uzunluk 30-60-90 üçgeni gereğince gençler 3 kök 3 bölü 2. Yükseklik bu. Taban da 37. Yükseklik çarpı taban bölü 2'den sonuç eğer çarpmam yanlış değilse 111 kök 3 bölü 4 birim kare gelmiş olacak. 37 çarpı 3 kaç yapar? 90, 21. Doğru galiba 111 kök 3 bölü 4 birim kare olması lazım. Bilmiyorum yani benim çarpmam iyi değil, o yüzden o sonuç ne geliyorsa ama mantık bu şekilde. İnanılmaz bir soru gerçekten. Ben bu soruyu çözememiştim. Mustafa Yağcı Üstadım göstermişti sağ olsun. Biz de bilgilendik. Ben de size iletmek istedim. Çok güzel bir soruydu. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.